Müsemma Hanım, One More'la nasıl tanıştınız? Bize anlatır mısınız?
Tabii ki. İsmim Müsemma Gitgel, Tokat Erbaa'lıyım. Profesyonel sporcuyum. Atletizm, gülle ve wushu sanda dallarında lisansım var. Aynı zamanda koruma görevlisiyim ve beden eğitimi öğretmeni adayıyım. Yapmış olduğum sporlardan dolayı bir spor sakatlanması yaşadım. Dizimde menisküs yırtılması ve aşırı derecede kıkırdak parçalanması rahatsızlığı yaşadım. Akabinde ameliyat oldum, fizik tedavi sürecim başladı. Ama hiçbir zaman eskisi gibi bırakın spor yapmayı, yürüyemedim bile. Akabinde tesadüfen One More ürünleriyle tanıştım. Benim gibi rahatsızlığı olanların iyileştiğini gördüm, videolarını izledim. Denemeye değer buldum ve denedim. Yaklaşık 3,5-4 ay boyunca yoğun bir şekilde ürün kullandım. Sonucunda yürüyemezken, hani adım atmakta bile zorlanan biri iken şu anda topuklu ayakkabı giyiyorum. Bu kadar yol kat ettim diyebilirim. Bitmiş olan, sona ermiş olan sporculuk hayatıma da tekrar yeniden döndüm. Çok mutluyum. İyi ki bu firmayla tanıştım. Bu arada koruma görevlisiyim demiştim. İşimden istifa ettim. Tam zamanlı One More International firmasıyla çalışmaya başladım. Size de tavsiye ederim.